Bu sunumumuzda uçak motorlarının çalıştırılması, çalıştırma dizisi ve e, son olarak da e, çalıştırma prosedürlerinden özet olarak bahsetmiş olacağız. Temel kısımlarından. Uçak motorlarının kontrolü dediğimizde, bu kontrol yapılarına baktığımızda e, birçok e, durum işin içerisinde olacak. Şöyle genel olarak ifade edersek, ateşleme sistemi motor yanmasını başlatmak veya devam ettirmek için gerekli olan kıvılcımı sağlayan sistem olacak. Ignition sistemimiz şurada. Bir röle kutusu tarafından enerji verilen iki bağımsız alt sistemden oluşuyor ateşleme sistemimiz. Bu şekilde görmüş oluyoruz. Her bir alt sistem bir ateşleme uyarıcısı, yani ateşleme sistemi içerisinde biliyorsunuz transformatör mantığı kullanılıyor ve burada bir primer transformatör mantığında da e, yükseltici tip transformatör kullanıyoruz. Bir primer tarafımız oluyor. Primer tarafına bir gerilim uygulayıp e, sekonder tarafında ikinci tarafta e, yükseltici tip tarafı olduğu için sarım sayısı çok daha fazla oluyor. Ve biz düşük miktardaki gerilim değerlerini yüksek gerilim değerlerine, e, on binlerce voltluk gerilim değerlerine <clears throat> ulaştırıp orada e, e, bujiler üzerinden, ateşleme sistemleri üzerinden e, ark gerçekleştirmeye e, çalışıyoruz. E, bu sistemde e, koaksiyel, e, aynalanmış bir koaksiyel kablo bulunuyor. Dışarıya yüksek gerilim işaretlerinin ark yapmaması, sıçramaması için ve bir e, fiş işlemi gerçekleştiriyor. Bir plug işlemimiz var. E, daha sonrasında e, pnömatik çalıştırma sistemi, e, motor yüksek basınç rotorunu yerde veya uçuş başlangıcında başlatacak kadar yüksek bir hızla çalıştırmasını sağlıyor e, start sistemimiz. Başlangıç valfi ve e, starter anahtarından, starterden oluşuyor. Burada starterimiz bizim aslında e, <clears throat> havayla çalışan bir motor mantığındadır. Nasıl ki elektrik motorları e, bizim için e, elektrik enerjisi verip hareket elde ettiğimiz cihazlardı. E, starter valflerimiz de hava verip bir mekanik hareket elde ettiğimiz cihazlardır ve gearbox'a bağlı olduğu için bu mekaniksel hareketi gearbox'lar üzerinden N iki şaftına, motor iç kısımlarına kadar iletmiş oluyoruz. E, elektronik motor kontrolü gene işin içerisinde olacak. Otomatik veya manuel modda motorun çalıştırılmasını sağlayacak. Bunun için gerekli işte kontaktörler e, den e, ateşleme sistemi ve diğer sistemlerin kontrol, kontrol işlemleri gerçekleştirilecek. Çalışma valfinin ve ateşleme sisteminin e, çalışması e, motor ekam sayfası üzerinden de takip edilebilecek. E, otomatik başlatma sırasında E E C başlatma valfi açılacak. Ardından e, high pressure E, rotor hızı nominal olduğunda ateşleme sistemi enerjilendirilecek. E, A P U'larda olduğu gibi belli bir devirlere ulaştığımızda otomatik olarak ateşleme işlemleri ortaya çıkacak. E, E E C ateşleme dizisi sırasında tam koruma sağlar. E, otomatik ta-, e, çalıştırma tamamlandığında E E C başlatma valfini ve ateşlemeyi kesmiş olacak. Belli devirlerde yapacağız bu işlemi. Otomatik çalışma sırasında, e, istenmeyen bir durum ortaya çıkması durumunda E E C çalışma, e, prosedürlerini otomatik olarak kapatacak, kapanmasını sağlayacak. E, otomatik çalıştırma kadar manuel çalıştırma durumu da ortaya çıkacak. Manuel çalıştırma için overhead panelde bulunan, e, manuel çalıştırma, e, butonlarımızı, e, kullanmış olacağız. Bunlara basıldığında çalıştırma valfi açılacak. E, ardından, e, master kontrol kolu açık konuma getirildiğinde sisteme ateşleme verilmiş olacak. E, manuel modda otomatik kapanma işlevi olmayacak. Bir crank sistemimiz olacak. E, kuru veya ıslak marş dizelerinden oluşacak, e, crank olayı. Biliyorsunuz yerdeyken özellikle bakım sırasında, e, crank, e, pozisyonunu aldığımızda biz ateşlemenin olduğu, e, anahtarımızı burada kuru start işlemi gerçekleştirecek. Yani sistem ateşleme yapacak fakat sisteme yakıt, e, vermeyecektik. E, continuous ignition sürekli olarak ateşlemenin olduğu bir durum olacak. Motor çalışırken sürekli ateşleme E E C aracılığıyla, e, manuel olarak ya da FADEC tarafından otomatik olarak seçilebilecek otomatik ateşleme sistemi. İşte bakım uygulamalarıyla alakalı kısımlarımız olacak. E, burada, e, bakım uygulamaları için, de bakım için, e, uçak gönderiminde hızı artırmak için çalışma valfi manuel bir, e, şey, manuel bir şekilde devre dışı bırakabilecek. Bu manuel işlem için teknisyen, e, güvenli bölgelerden haberdar olmalı. Motorla ilgili çalışma durumlarından haberdar olmalı mutlaka. Evet, şimdi, e, yeni sayfamızda gene, e, E E C, e, bizim engine kontrol birimimiz vardı. Otomatik veya manuel modda başlatma sırasını kontrol edecek ve bunun izlenmesini sağlayacak. E, başlatma dizisi yüzde elli devrin altında ve şu durumlarda ise iptal edilebilecek. E, starter, e, valve arızası, ateşleme ile ilgili arızalar varsa, işte yüksek basınçlı shut-off valve ile ilgili, e, bir sıkıntı varsa şu bölgelerde E, sıcak başlangıç, yani daha önce çalışmış bir motoru tekrar start etme durumunda e, ortaya çıkan bir durum. Hot start olarak ifade edilir. E, yakıt enjekte edilmiş motor, e, motora sahip bir uçakta sıcak çalıştırma çalıştırıldıktan, çalışma sıcaklığına ulaştıktan ve kısa süre sonra kapandıktan sonra motorun bir de işte hang start olarak ifade edilen e, bir durum var. E, bu durumda gaz türbini motorlarda R P M normal yerine daha düşük değerlerde kalırsa, yani devir alırken bir tembellik olursa, yeterli devre uygun sürede ulaşılamazsa, bu genellikle starter motorun e, motor, motora gelen havanın yetersiz olması durumunda e, ortaya çıkar. E, bu devirlere ulaşamıyorsa motor startı kapatılabilir. Evet, otomatik start işlemi nasıl gerçekleştirilecek? E, bundan e, bahsedelim. Şimdi tabii e, motorların otomatik start işleminin başlayabilmesi için öncelikle e, bir önceki slaytta gördüğümüz gibi A P U startının gerçekleşmiş olması lazım. Yani A P U çalışıyor ve A P U üzerinden bleed havasının e, olduğunu düşünmemiz lazım. Birinci kısımdaki olay budur. A P U'dan bleed havası geliyor. Eğer A P U'dan bleed havası geliyorsa e, daha sonrasında bakın şurada bizim e, pedestal panelimizde e, <clears throat> bir seçmeli anahtarımız var. Selektör switch'imiz crank modunda, normal modda veya start modunda olabilir. Bunu start moduna almamız gerekir. Bu modda almamız gerekir. Birinci şey, ikinci olarak. Üçüncü olarak da bizim start'ı e, yaptığımız master switch'imiz vardır. Bu master switch'imiz e, çekilerek bir toggle switch gibidir ama çekilerek çalışır. Çekip yukarıya doğru bırakmanız lazım. Bu switch çalıştırabilmek için. Yanlışlıkla yukarı aşağı hareket etmez. Mutlaka kendinize doğru çektikten sonra yukarıya doğru bıraktığınızda bu durumda otomatik start işlemlerini bizim e, E E C sistemimiz başlatmış olacaktır bu haldeyken. Daha sonrasında e, gene anahtarımız açık birinci durumda. Anahtarımızın açık olduğunu görüyoruz. Master switch ona alınmış durumda. E, low pressure valve'imiz e, açılacak e, bizim. E, E E C starter motorumuzu açmış olacak. Starter'den e, valve açıldıktan sonra artık e, E T U üzerinden e, devrimiz artmaya başlayacak, motorumuzun devri. E, yüksek yani basınç da bu durumlarda yukarıdaki basıncımızda yakıt e, <clears throat> şu iki numaralıya gösterdiğimiz kısımlarda yüksek basınç durumu söz konusuysa bu durumda e, gerekiyorsa E E C şey kesebilir, e, yakıtı kesebilir bir arıza durumu varsa master switch'imiz açık olma durumu ortaya çıkacak.
E, daha sonrasında, daha sonraki adımımızda e, master switch on pozisyonundayken e, starter valfi e, açık kalacaktı. Ve burada e, motor e, krankı otuz saniye kuru start yapacak. otuz saniye kuru start yaptıktan sonra e, E E C ateşleme prosedürünü başlatmış olacak. Ateşleme işlemi olacak. E, E C A M Engine sayfasında E E C tarafından otomatik olarak seçilecek ve bu anda ekranımıza e, E C A M sisteminde start ile ilgili sayfamız, engine ile ilgili sayfamız karşımıza çıkmış olacak. Eğer bu sayfa hali hazırda daha öncesinde seçilmemişse. Evet, bunun otuz saniye sonrasında e, start işlemi, ignition işlemi başlatıldıktan sonra E E C yakıt ölçüm valfini açar. Ortaya çıkan yakıt akışı basınç yükselmesini ve e, S O V'un tekrar açılmasını sağlamış olur. Fuel valfimizin tekrar açılmasını sağlamış olur. Arıza durumunda E E C otomatik olarak motoru kapatır ve e, daha sonra kuru start prosedürünü devam ettirmiş olur. Eğer devrimiz starter valfi açmıştık, e, devrimiz yükselmeye başlamıştı. yüzde kırk üç durumlarına çıktığında valfimiz ki burada öncesinde biz e, N iki devri yüzde yirmi ikilerde yirmilerin üzerine çıktığında e, N bir e, şaftının devirlerini de görmeye başlayacağız. N iki yüzde kırk üçe çıktıktan sonra e, E E C starter valfimizin kapanmasını sağlayacak. Çünkü artık e, motorumuz bizim dönmeye başladı. Ateşleme faaliyetleri e, ortaya çıktı. Motor kendi kendini döndürebiliyor. Bu durumda artık A P U'dan gelen bleed havasına ihtiyacımız kalmayacak ve e, starter valfini kapatmış olacağız. E, daha sonrasında da e, E E C sürekli ateşlemeyi kesmiş olacağız. E, çünkü e, motor içerisinde yanma olayı başladığı için, motor e, gövde ısındığı için e, yanma hücresi bu yüksek sıcaklıklarda sürekli olarak yakıt püskürttüğümüz için yanma olayı kendiliğinden devam etmeye e, devam edecek. O nedenle de burada ilave bir ateşleme sistemine ihtiyaç duyulmamış olacak. Daha sonrasında motor devrini aldıktan sonra e, bizim mod seçme anahtarımızın mod seçme anahtarımızın normal pozisyonuna getirilmesi gerekecek. Bu normal pozisyona getireceğiz. E, ikinci motoru çalıştırmak isteniyorsa e, bu durumda e, ignition start e, kalabilir. İkinci motor çalıştırılabilir veyahut da çalıştırılmayacaksa normal durumuna mutlaka ayarlanması gerekir. E, daha sonra motor çalıştırma e, sırasında e, eğer master e, Switch'imiz, buradaki görmüş olduğumuz switch'imiz e, kapalı pozisyonuna getirilirse, off konumuna getirilirse başlatma sırası veya motor çalışması durdurulur. Çünkü master kolumuz bizim aslında doğrudan e, yakıt e, akışını sağlayan e, solenoid valve'imizi, shut-off valve'imizi e, kontrol edecektir. Dolayısıyla e, off, off pozisyonuna getirdiğimizde shut-off valve e, motor çalıştırma prosedürünün durmasını sağlar e, çalıştırma sırasında veya daha sonrasında da motoru kapatmak istiyorsanız buradan tekrar off pozisyonuna getirmek gerekir. Evet, e, çalıştırma dizisi şeklinde e, olaylar bu şekilde gerçekleştirilmiş olacak. Devre bağlı olarak e, bazı prosedürler e, oluşturulacak. Ateşleme belli bir devirde başlayacak. Starter motorumuz belli bir devirde devre dışı bırakılmış olacak. Genel hatlarıyla motor startı, motorun kalkması bu şekilde olacak. Tabii motor startı e, teknik olarak inceledik ama motor startı yapabilmek için e, belli şartların yerine getirilmesi lazım. Yani motor startı için bir prosedür uygulamamız gerekir. İşte bu e, prosedürler e, before starting engine diye başlar. Yani motoru start etmeden önce yapmanız gereken şeyler vardır. İşte bu e, pilotlar tarafından e, gerçekleştirilirken bu olay, yani onlar tarafından yapılan, uçuş öncesi yapılan bir prosedürse o zaman e, biz e, bu prosedürü iki kişi tarafından uygulanmış olur. Bir tanesi işte e, uçacak pilot, pilot flying veya işte pilot non-flying, uçmayacak ya uçak kullanmayacak olan kişi olarak ifade edebiliriz. Bunlar sırasıyla e, bu işlemleri yerine getirmiş olacaklar ki burası e, öncesinde e, şey e, yoğun bir olay. Çünkü neden? Bütün e, şeyleri, işte dokümanları kontrol etmesi gerekecek. E, hazırlık yapmış oldukları dokümanları. Daha sonrasında e, işte bir clearance alması gerekecek. Sistemlerin kontrollerinin yapılması gerekecek. Burada bayağı bir işlem var. Biz motor açısından baktığımızda burayı pas geçebiliriz ama mutlaka işte fire testi yapmamız gerekir burada. Dikkat edilmesi gereken. İşte uçağa elektrik verdikten sonra switchlerimizin, panellerimizin kontrol işlemlerini gerçekleştirdik ve mutlaka fire testi yapmamız gerekir. Fire testi yaptıktan sonra mutlaka clearance alınması gerekir. Yani ground'dan clearance almamız gerekir. Motor çalıştıracağınızı mutlaka bildirmeniz ve onların da izin veriyor olması gerekir. Bu izinlere tabi olarak motor startı gerçekleştirilebilir çünkü. Sistemlerin gene kontrolleri var, bizim için önemli olan sistemlerin. Kapılar ve pencereler kapatıldı mı? İşte throttle lever idle'da mı? Gaz kolumuz idle'a mı alınmış? İşte parking brake Akümülatör basınçlarımız e, normal mi? İşte parking brake, park frenlerimiz on'da mı? Daha sonra da işte diğer pilot da işte clearance ile ilgili işlemleri yapacak. Beacon lambalarını açacak. Motorda mutlaka beacon lambalarını, motor start halinde çalıştırılacaksa ve motor çalışırken beacon lambalarımızın açık olması gerekir. E ondan sonra clearance alacak motor start ile ilgili. Bu prosedürleri yerine getirdikten sonra işte engine mode e, selektörümüz var. E, ignition ve start'ı almıştık bunu. Daha sonra da e, bleed basınçlarının kontrolü yapılacak. A P U'dan bleed alıyorsak veya ground guard yerden e, bleed alıyorsak buralardan gelecek e, basınç değerine bakacağız. otuz beş P S I'lik basınç olması lazım. İşte biraz önceki ara kademelerde gördüğünüz gibi uygun basınç değeriniz yoksa eğer e, motorunuz istenilen sürede istenilen devir değerlerine ulaşamayabilir ve burada e, sistem E E'si e, start prosedürünü yarıda kesebilir. Bunlara dikkat edilmesi gerekir. İşte Starting Engine anonsu geçildikten sonra Master Switch'i on pozisyonuna aldığımızda evet, biraz önce söylediğimiz olaylar meydana gelecek. Start valve açılacak, hava gidecek, bleed havası. Yavaş yavaş dönmeye başlayacak. İlk devri N iki'den göreceğiz. N iki yüzde yirmilere geldiğinde N biri görürüz demiştik. Ignition sistemi ateşlemeye başlayacak. Ignition ateşlemeye başladıktan sonra yakıtı göndermeye başlayacağız. E G T değerinin yükseldiğini göreceğiz burada. N bir değerinin yükseldiğini görmüş olacağız. Yağ basınçları yükselmek, yükselmeye başlayacak. Ve daha sonra da işte belli devirlere geldiğimizde ki farklı motorlarda farklı devirler olabilir bu. Örneğin I A E'nin B iki bin beş yüz motorunda yüzde kırk üç devirde veya C F M'de yüzde elli devirlerde start valve'i devreden çıkmış olacak. E, daha sonrasında da motor, e, idle devrine gelip idle devrinde çalışma, e, olayını devam edecek. Bu süreç içerisinde master switch off pozisyonunu alırsanız ya prosedürü, e, kapatmış olursunuz veyahut da, e, ne yapmamız gerekecek? E, çalışan bir motorda, e, off pozisyonunu aldığımızda kapatırız. Tabi burada da gene, e, kapatma prosedürü de ya da dizisi de, e, ayrı bir, e, olay olacak. Çünkü kapatırken de belli devirlerde belli işlemlerin gerçekleşmesi gerekecek. Eğer birinci motoru çalıştıracaksanız arkasından e, Starting Engine bir anonsu yapıldıktan sonra tabii, e, fire testlerini falan mutlaka yapmış olmak gerekir. Daha sonra, e, ikinci tarafın, e, ikinci motorun master switch'ini on yapıp ve master switch'in çalışması sağlanmış olur. İki motorda çalıştıktan sonra ateşlemeyi normal pozisyonuna almamız gerekir. Normal pozisyonuna aldıktan sonra e, A P U'ya artık ana motorlar çalıştığı için ihtiyacımız olmayacak. Dolayısıyla A P U bleed'ini öncelikle kapatıp A P U bleed'ini ve daha sonra da A P U, e, bir sonraki adımda kapatılabilir. İşte daha sonra, e, E C A M'dan, e, ve kapıların check işlemleri yapacağız. Tabii bu uçuş öncesinde yapılmış olan şeyler. Uçmayacaksanız, yerde test yapacaksanız belli adımlarla karşılaşmamış olacağız. E, E, tabii e, uçuş öncesinde iki motor çalıştıktan sonra e, diğer bir pilot da ters S denen bir işlem yapar. Bakın S harfini tersten gitmiş oluruz. Burada birincisinde ground spoilerları e, arm eder. İşte ikinci olarak rudder trim'i resetler. E, üçüncü olarak flapları istenilen pozisyona getirir kalkış öncesinde. Pitch trim'i take off moduna getirir e, daha sonra. Sonrasında beşinci olarak anti-icing sistemlere bakar. Gerekli durumları ayarlar. Ne kadar gerekiyorsa, hangilerini açması gerekiyorsa. Altıncı olarak da A P U'yu kapatır ve bundan sonra tabii başka prosedürler arkasından gelir. E, tabii uçağın burada yani motorun çalıştırma sırasında uçuş öncesinde mi yapılıyor bu işlem ya da bakım sırasında mı yapılıyor? Bunlar önemli ama mutlaka atlamaması gereken şeyler neler arkadaşlar? Tekrar söylesek, uçağa elektrik enerjisi verildikten sonra switchler ve diğer sistemlerin genel kontrolünü yaptınız. Sonra fire test yapmamız gerekir mutlaka. Fire testi isterseniz e, A P U, ikinci motor ve birinci motor için en başında hepsini birden yapabilirsiniz. Fire testi fire panel, panelimiz var. E, overhead panelde veya bazı uçaklarda pedestal panelde bulunabilir. Burada fire testinin geçtiğinizi nasıl anlarsınız? Bu da bizim için önemli. Birincisi e, ses duyarsınız, zil sesleri duyarsınız veya insan sesi şeklinde e, sesler duyarsınız. Engine fire, engine fire şeklinde sesler duyabilirsiniz. Bunun dışında e, lambalar vardır. Lambalar nerede bulunur? Overhead panelde fire testini yaptığınız yerdeki lambalar olabilir. Bazen aşağı tarafta motor startını yaptığımız yerde de lambaları vardır. Bu lambalar üzerinden veya e, E C A M display üzerinden e, görüntüyü, gerekli görüşleri sağlarsınız fire ile ilgili. Bunların hepsi geliyorsa e, o zaman fire testi geçmişsiniz demektir. Zaten buradaki amaç, fire testindeki amacımız e, bize yangını ihbar edecek sistemlerin, göstergelerin, indikasyonları çalışıp çalışmadığını kontrol edir. Burada aynı şekilde A P U fire'ı veya motorlar için veya kaç motor varsa her biri için e, fire işlemleri yapmak gerekir. Bazı uçaklarda da gördüğümüz videolardan işte tek tuşa bastığında bütün fire işlemlerini kendisi bir sıra şeklinde gerçekleştirebiliyor. Fire testinizi yaptıktan sonra işte önce A P U start'ı yapmanız gerekir. Biraz önce anlattığımız A P U start'ını yapacaksınız. A P U start'ından sonra e, motoru start işlemlerini gerçekleştireceksiniz. Bu şekilde prosedürü, start prosedürünü tamamlamış olacağız.